Eyvahlar olsun. Bu durulmuş hali.
Ne var Mehmet ya? Sanki senin yoktu böyle hallerin.
Yoktu. Hayatım erkekler pek böyle şakalaşmaz. Yani sonu çok iyi bitmez.
Ne yapardın?
Hayal gücüne bırakıyorum.
<laughs> Kocama bak, psikopat çıktı.
Dur, bu ne?
<laughs> Dans seçmeleri vardı. Bir de okulda çok önemli bir sınav vardı. Böyle çakışıyordu ikisi. Annem de o yüzden provalara gitmeme izin vermiyordu. Ben de stres yapmıştım. Ateşlendim sonra.
Kime bu öfke?
Ablam çekti. Annem dans için alay ediyordu benimle. Ablam da bakıp eğleniyordu.
Hasta sevgilime. Keşke ben de orada olsaydım. Hasta insan kışkırtılır mı hiç? Annenin bütün yöntemleri enteresan. Hayatım biz hasta olduğumuzda annem etrafımızda pervane olur. Sana da olmuştur.
Benim de annem oluyordu. Yani çok ilgileniyordu. Herkesin annesi gibi. İşe gitmiyordu. Evden çalışıyordu. Kurallarını da esnetiyordu. Ben çok seviyordum o zaman hasta olmayı.
Şimdi ben varım yanında. Ne zaman istersen gelir sarılırım. Severim seni. Artık şefkate ihtiyacın olduğu zaman hastalanmana ihtiyacın yok. Ben seni istediğin kadar şımartırım.
Seni seviyorum.
İşte bu yüzden ben dünyanın en şanslı adamıyım.